Keselilerin, yani karınlarında kese olan hayvanların bu uzuvları genellikle yukarı bakar. Fakat vombatlarda öyle değildir. Bu dişlek yaratıklar kazmayı çok sevdikleri için keseleri arka ayaklarına bakar. Böylece yavrularına zarar vermeden kazabilirler. Bu arada İngilizce'de bütün keseli hayvanların yavrularına joey denir. Buna kangurular, koalalar ve elbette vombatlar dahildir. Örümceğin minik bir beyni olsa da ağı güçlü bir aygıttır. Ağını etrafındaki her şeyi görmek, duymak ve hissetmek için kullanır. Ne kadar çılgınca gelse de bu ağ bir tür hafıza bankası gibi görev görür. Örümcekler avlarını nereye koyduklarını hatırlamak yerine ağlarında saklar. Keseli sıçanlar hiç su içmeden yıllarca hayatta kalabilir. İhtiyaç duydukları sıvıyı yedikleri tohumlardan alırlar ve çorak bir çölde yaşamak onlar için sorun teşkil etmez. Yeşil şahmeran suda koşabilir. Arka ayağındaki uzun parmaklarında bulunan deri saçaklarını suya yayar. Bu sayede şahmeranın ayağının yüzeyinin büyük bir kısmı suyla temas eder. Sonra şahmerana kalan tek şey çok hızlı bir şekilde bacaklarını hareket ettirmektir. Kardinal balığı çok fazla hayvansal plankton yediğinde bu minik yaratıklar balığın vücudunun içinde parlamaya başlar. Yırtıcı hayvanlara daha görünür hale gelir ve planktonu dışarı tükürür. Bu da ağzından mavimsi bir ateş püskürtüyormuş gibi görünmesine neden olur. Dünya okyanuslarında sonsuza kadar yaşayabilen özel bir deniz anası türü var. Bu yaratık hayatının sonuna gelince polip haline geri döner ve yaşam döngüsüne tekrar başlar. Cadı makiler en büyük göz vücut oranına sahiptir. Gözleri neredeyse başının tamamını kaplar. Bu büyük göz küreleri hayvanın geceleri de gündüz olduğu kadar net görmesini sağlar. Gekko'nun tabanlarında minik tüyler bulunur. Bu şeyler onun her türlü yüzeye tırmanmasına ve bu yüzey tavan olsa bile yerdeki gibi koşmasına olanak sağlar. Tabanca karidesi adını tuhaf kıskacından alır. Kıskaçları normalde açıktır ama aniden kapatınca avını afallatan bir baloncuk patlaması sesi yaratır. Öyle kuvvetli kapatır ki bir an bir ışık çakar ve anlık da olsa suyu güneş yüzeyinin sıcaklığında ısıtır. Opossum bir yılanın doğal düşmanıdır ve onları yemeyi pek sever. Gerçi bu hayvanı possumla karıştırmamak gerekir. Su aygırına sıcak gelince derisinden pembemsi bir sıvı salgılar. Bu sıvı kısa sürede vücudunu kaplar ve onu güneş yanığından korur. Mirket de güneşli günlere alışık olduğu için gözlerinin etrafında sanki güneş gözlüğü takıyormuş gibi siyah halkalar vardır. İşin aslı bu halkalar tam da bu işe yarar. Siyah kürk güneş ışığını engelleyerek mirketin doğrudan gökyüzüne bakabilmesini sağlar.
İnsan konuşmasını taklit etme yeteneği olan papağanlar lir kuşuna kıyasla daha başarısızdır. Taklitçi lir kuşu, motorlu testere, köpek avlaması, araba motoru ve yangın alarmı da dahil olmak üzere 20 farklı sesi öğrenip çıkarabilir. Elbette başka kuşların ötüşünü de taklit edebilir. Alp dağ keçisi hayvanlar dünyasının tartışmasız tırmanma şampiyonudur. Anne keçiler yavrularıyla birlikte başka hiçbir canlının yürüyemeyeceği dik uçurumların duvarlarında yer çekimine meydan okur. Diğer taraftan erkek keçiler düz arazileri tercih eder. Kertenkeleler kuyruklarını ve hatta bazen başka uzuvlarını yeniden büyütmeleriyle bilinirler. Ama aksolotl bu konuda onlardan daha başarılıdır. Bu tuhaf hayvanlar kalp veya beyin gibi karmaşık organları bile yeniden oluşturabilir. Zarif bir su yarışçısı olan somonda kendinden bir navigasyon sistemi vardır. Vücudu dünyanın manyetik alanına tepki gösterir ve balığın binlerce kilometre boyunca yolunu bulmasına yardımcı olur. Bombardıman böceği tehdit edilince arka kısmını birden açar ve saldırgana zehirli sıvı püskürtür. Böceğin vücudunun içindeki kimyasal reaksiyon bu spreyin kaynar su kadar sıcak olmasına neden olur. Pire küçük olsa da tüm canlıların içinde en iyi sıçrayan odur. İnsanlar bu minik haşereler gibi sıçrayabilseydi Eyfel Kulesi'nin üzerinden atlayabilirdik. Kırkayak kendi başına da korkutucudur ama savunma mekanizmalarının bazıları bambaşkadır. Mesela tehdit altındayken karşısındakini siyanür yayarak yakar. Bazı kırkayak türleri de karanlıkta parlayabilir. Ahtapotların 3 kalbi vardır. Bunların ikisi solungaçlara kan pompalar ve üçüncü kalp kanı diğer organlara gönderir. Bu arada ahtapotun kanı mavidir. Ayrıca tam 9 tane de beyni vardır. Biri merkezi beyindir, diğer 8 beyni ise tahmin edebileceğiniz gibi kollarını kontrol eder. Deniz yıldızının ne beyni, ne kalbi ne de akciğerleri var. Yine de yürümek için yüzlerce minik ayağa sahip. Bu ayaklar deniz yıldızının vücuduna su pompalar. Bu yaratıkta su kanın işlevini görür. Zürafalar dünyadaki en kısa süre uyuyan hayvanlardır. Günde sadece 2 saatlik kaliteli uykuya ihtiyaç duyarlar. Onu da bir seferde almazlar. 5 dakikalık kısa devreler halinde uyurlar. Ağustos böceklerinin doğal düşmanları yoktur. Ama bunun nedeni besin zincirinin en tepesinde olmaları değildir. 13-17 yıl uyurlar ve hiçbir hayvan onlara besin kaynağı olarak güvenemez. Kaplanların çizgileri insanların parmak izleri gibi benzersizdir. Üstelik sadece kürkleri değil, derileri de çizgilidir. Parmak izlerinden konu açılmışken bir koala bir şeyin üstünde parmak izi bıraksa insan parmak iziyle karıştırılabilir. İki canlının parmak izleri birbirine o kadar çok benzer. İnsanlar dışında yüzü kızarabilen başka bir hayvan yoktur. Bilim insanları bu olayın tamamen sosyal olduğuna inanıyor. Böylece diğer insanlarla kelimeler olmadan iletişim kurabiliyoruz. Dünyada insandan başka çenesi olan canlı da yoktur. Gerçi bu henüz açıklanamadı.
Cüce ipek maymunu gezegendeki en küçük maymundur. Öyle küçüktür ki bir ağacın gövdesine sarılır gibi baş parmağınıza sarılabilir. Telaşsız bir hayat süren tembel hayvanın yediği tek bir öğünü sindirmesi tam bir ay sürebilir. İneklerin 4 midesi vardır. Tam olarak öyle değil. İnek 4 odacığı olan tek bir mideye sahiptir. Çimeni işlemek için çok odacıklı bir mideye ihtiyaç duyar. Bu insanların ve yırtıcı hayvanların yapamayacağı bir şeydir. Baykuşlar göz çukuru içinde gözlerini oynatamaz. İşte bu yüzden çevreye bakmak için kafalarının tamamını döndürmeleri gerekir ve neredeyse 360 derece döndürebilirler. Peygamber devesi karidesi dünyadaki en renkli yaratıklardan biridir. Bize gökkuşağı renklerinde görünse de kendi türleri tam bir renk cümbüşü görür. Fazla rengi ayırt edebilir. Salyangoz zararsız ve sakin görünebilir ama 15.000 kadar dişi vardır. Bir salyangozun ağzında bir köpek balığınınkinden fazla minik diş bulunur. Kediler ve köpekler kokuları biz insanlardan çok daha iyi alsa da tat alma duyuları oldukça zayıftır. İnsanlarda köpeklerden 5 kat fazla tat alma cisimciği vardır ve kedilerde ise bu bizim 9000 tat alma cisimciğimize karşılık sadece birkaç yüz tanedir. Katil balinalar gezegendeki en zeki canlılardandır. Birbirlerinin çağrılarını kilometrelerce öteden duyabilirler ve sürülerinin her bir üyesinin kendine has bir bağırışı vardır. Bu bağırışlar insan isimleriyle aynı işlevi görür. Mavi balinanın sesi yüzlerce kilometre öteden duyulabilir. Bir balina bağırırken yakınlarındaysanız duyma gücünüzü kaybedebilirsiniz. Çünkü bir jet motorundan daha yüksek bir ses çıkarır. Rengeyiklerinin göz rengi mevsime göre değişir. Yazın altın rengi, kışın mavi olur. Ayrıca rengeyiğinin boynuzları büyürken çok hassastır. Fakat tam olarak büyüyünce dış deri katmanını kaybeder ve kemik gibi sertleşir. Su samurları suda uyurken birbirlerinin patilerine tutunurlar. Çünkü öyle yapmazlarsa akıntıyla birbirlerinden ayrılabilirler. Sinek kuşu gezegende en hızlı metabolizmaya sahip olan canlıdır. Kalbi dakikada 1200 vuruştan daha hızlı atar. Bu saniyede 20 vuruştan fazla eder. Bir sinek kuşu olsaydınız günde 25-40 kilogram yiyecek tüketmek zorunda kalırdınız. Bir filin hortumu yapısı açısından bir insanın diline benzer. İç içe geçmiş bir sürü kası vardır. Bu kadar esnek olmasının nedeni de budur. Bir kelebek kokuları başındaki antenlerle alır ve dişi kelebekler üstüne konar konmaz çiçeğin tadını ayaklarıyla alabilir. Yaban arısı kanatlarına kıyasla öyle iridir ki hiç uçamaması gerekir. Yine de küçük kanatları aşağı yukarı değil de öne arkaya hareket ederek yaban arısının etrafında minik kasırgalar yaratır ve hava akımında bir nevi sörf yapmasını sağlar. Neden o kadar meşgul olduklarını artık biliyoruz.